Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mimarlık Fakültesindeyiz. İYTE Mimarlık Fakültesi. Hem bir küçük fakülte turu diyelim, hem de bizden sergi düzenlememiz istendi. Bir önceki final ödevlerimizi sergileyecektik. 4 stüdyo var. O yüzden 4 ayrı sergimiz var. 4'ünü de bugün gezebilme şansımız olursa hepsini de videoya almak istiyorum. Sizler de yorumlardan en beğendiğiniz sergiyi seçersiniz böylelikle. O zaman gezmeye başlayalım. Şu an C bloğun arka kapısındayız. Ön kapısı kapalıymış. C blokta profesörlerin odaları bulunuyor. Burası bizim sergimizdi. Yani biz 101 stüdyosuyuz. 101 stüdyosunun sergisi C bloktaydı. İlk önce buradan gezerek başlayacağız. Şimdi sizlerle birlikte serginin giriş alanındayız. Girişte bizi bu şekilde bir küre ve önceki ödevlerimiz karşılıyor. Biz bu mekanı da bir prizma gibi düşündük. Ödevimiz de bir prizmaydı zaten aslında. O yüzden bir sergi alanında sergilerimizi sergiledik diyebiliriz. Evet. Bu şekilde geziyoruz müzeyi. Ben zaten size buranın da hani detaylı videosunu koyarım. Ödevleri böyle sarmaşıklara astık. Şöyle kendi ödevimle de <laughs> çekeyim. Bu da benim ödevim. Şu an size tavanı göstermek istiyorum. Çünkü en çok çatıyla uğraştık. Yani şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi renkli asetatlarla kapladık çatıyı. Şu an hava biraz kapalı olduğu için etkisini göremiyorsunuz ama mekana renkli ışıklar düşüyor, renkli gölgeler düşüyor. Bizim ödevimizde de böyle bir şey vardı. Renkli prizmalar kullanıp renkli ışık düşürmek istemiştik. Burada dev bir küremiz var. Bu şekilde. Konimiz var burada. <laughs> Evet, güzel bir sergi oldu bence.
Şimdi C bloktan çıktık ve bir diğer sergi alanına gidiyoruz. E bloğa gidiyoruz. Bakalım E blok şu an açık mı? Eğer açıksa size orayı da göstermeyi çok isterim. O zaman E blokta görüşürüz. Şimdi sizi basketbol sahasına getirdim. Mimarlığın en temel şeylerinden biri ekip çalışması. Tabii ki beraberinde hırsı ve rekabeti de getiriyor. O yüzden bunu ödevlerden sonra daha eğlenceli bir hale getirmek için bir basketbol sahası yapmak istemişler sanırım. Buradaki E bloğa gideceğiz şimdi. Umarım içeride kimse yoktur da sergiyi rahat rahat gezebiliriz diye düşünüyorum şu an sadece. Okulumuz deniz manzaralı ve doğayla iç içe. Ama tabii ki bunların olması için birazcık da dağda olması gerekmiş sanırım. Neredeyse her bölümden denizi görebiliyoruz. Çünkü dağın tepesindeyiz. Gördüğünüz gibi dağın ucuna hiçbir şey kalmamış <laughs> durumda yani. O yüzden bunları göz önünde alarak İYTE'ye gelmek isteyip istememek sizin tercihiniz olsun. Sanırım E blokta hala birileri var. Olmadı. Yani şöyle göstereyim E blok. <laughs> Çünkü belki içeride konuşamam. Rica edeceğim sergiyi gezmek için. Bu şekilde E bloğda gezeceğiz diye düşünüyorum. Bakalım. Şans dileyin.
Şimdi B bloğa gideceğiz. Burası da dışarıdaki avlu alanı. Size de bir yandan gezdireyim istedim yani. Böyle bir bahçemiz var aslında. Arkada gözüktüğü kadar. Böyle panolardan oluşan bir yol var. Biz burada yine eski bir ödev karşılıyor. Ben <laughs> şurayı çekmek istiyorum. Kedi bu alanda duruyor sanırım. Burası Instagram <laughs> fotoğraf atma alanı olabilir. Burada renkli çıtalar hazırlanmış. Camlarda yine asetatlar görüyoruz. Belki stüdyoları da merak edersiniz diye düşündüm. Biz çizim derslerimizi ve maket yaptığımız dersleri bu stüdyolarda alıyoruz. Bu şekilde herkesin kendine özel masası var. Projeksiyonla birlikte duvara yansıtılıyor. İki tane beyaz tahtamız var. Şuradaki panolara ödevlerimizi, posterlerimizi asıyoruz ve kritik alıyoruz. Genelde maketleri masa birleştirip masanın üstüne koyuyoruz ve o şekilde çıkıp sunumumuzu yapıp kritik alıyoruz. Evet, bu da bir küçük stüdyo turuydu şimdi. Çıkıp bir sonraki sergiye gidelim. Şimdi A bloğa bakalım. E bloğunda, A bloğunda hala tamamlanmamış bazı şeyleri vardı. Yine de teşekkür ederim çekmeme izin verdikleri için. Şimdi A bloğu da küçük bir gezeceğiz ama orası da daha tamamlanmış değil. Sadece bir fikriniz olur belki. Orayı da gezelim sizlerle birlikte. A blok da burası oluyor.
Şimdi sergileri az çok gezdik. Tabii ki daha bitmemiş ve eksik sergiler. Fakat bittiğinde çok güzel ışık şovları falan da olacak çoğunda. Gerçekten herkes her şeyi düşünmüş ve ellerine sağlık bu sergi hazırlayan herkesin. Benimle birlikte tüm bu sergileri gezdiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Like tuşuna basmayı ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.